Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte hardcore'a başlayacağız. Evet arkadaşlar, normalde ben yani Minecraft'ı yani hardcore'da birçok kişi oyunu bitirdim ama RRN abimiz gibi yapmaya çalışacağım. Biraz komiklik falan yapacağım. Komik olsun diye. Şimdi hardcore diye koyacağım ismini. Hardcore Survival olarak koyalım. Dur, bunu büyük yazalım. Survival diye yazdık. Bugün kaçı arkadaşlar? Ocak, Şubat, Nisan. Ocak, Şubat, Mart, Nisan. 4. ay. 1 4 benim tabii ki, evet 1 4 ama 1 0 4 olacak. 1 0 4 2025. 1 0 4 2025. Hemen bunu yapalım. İsmini koyduk. Hemen başlatalım o zaman. Başka zaten yapacağımız bir şey yok.
Kulaklığı benim babam
Ama sessiz ol demedim mi? Konuştun, bitti video şimdi. Niye konuştun? Öf ya. Kulaklığı sen alınca ben ne duyacağım Muhammed? Bilmiyorsan niye konuşuyorsun? Kulaklığı sen alınca ben ne duyacağım? Duymayacağım bir şey.
Aa, yeni bura olmuş. Oha.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte hardcore oynayacağız. Normalde yani ben oyunu önceden bitirdim ama RRN abimiz gibi sanki hiç bitirmemişiz gibi oynayacağız. Yani kötü oynamayacağım ama onun gibi oynayacağım. Hemen şöyle yazalım. Hardcore diye. Hardcore yazalım. 1 0 4 2025. Bugün de 1 Nisan. Arada öyle şakalar yapmayız. Sıkıntı yok, şaka yapmaya gerek yok yani, sıkıntı yok derken. Evet, nerede? Burada doğduk değil mi? Şimdi hemen ağaç kıralım. Hedefimiz köy bulmak abi. Köy bulalım, gerisi zaten sıkıntı yok. Köylü farmıdır falan yapacağız. Ondan sonrasında sıkıntı yok zaten. Hemen aha şurada yemekler. Bir saniye oyunun sesini kısayım, sonra size çok geliyor.
Videolarda yüksek ihtimalle bunu söylemişsinizdir belki de. Oğlum bu 5'ken niye bu kadar çok kasıyor? VCS falan mı açık ki? Arkada bir şey de açık değil. Gittim gittim diğer şeyleri kırdım ya. Böyle şanssızlığın ben. Şöyle biraz daha yaklaştırayım mikrofonu, dur. Arkadaşlar ben önceden oynadım. Yani öyle RRN'miz gibi böyle her zaman oynamayan biri değilim. Yani bir ara hatta bayağı oynuyordum. Speedrun rekor denemeleridir falan yaptım. Neyse bunları söylemeye gerek yok. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte duymayacağım bir şey. Sessiz ol demedim mi? Konuş. Ocak, Şubat, Nisan. Ocak, Şubat, Mart, Nisan. 4. ay. 1 4 benim tabii ki evet 1 4 ama 1 0 4 olacak. 1 0 4 2025. 1 0 4 2025. Hemen bunu yapalım. İsmini koyduk. Hemen başlatalım o zaman. Başka zaten yapacağımız bir şey yok.
Kulaklığı benim babamda.
Ama sessiz ol demedim mi? Konuştum, bitti video şimdi. Niye konuştun? Öf ya. Kulaklığı sen alınca ben ne duyacağım Muhammed? Bilmiyorsan niye konuşuyorsun? Çok kasıyor. VCS falan mı açık ki? Arkada bir şey de açık değil. Gittim gittim diğer şeyleri kırdım ya. Muhammed ne yapıyorsun abi? Allah'ım ya, duramıyor çocuk yerinde ya. Emir, Emir, o şey dediğinden başkalarının haberi var mı?
Hatırlamıyorum Emir abi, başka kimlere söylüyor.
Hiç mi hatırlamıyor?